Cenk abim hoş geldin.
Tamam.
Ne haber abim?
Ha.
Bugün bayağı güler yüzlüsün.
Hı.
Tabii koydun Seyhan Soylu'dan 200'ü.
Koydum işte 200 lira.
200. Her dakika veriyor herhalde o sana.
Her yerde patlamışsın. Halk tabii. Flash TV'de de ayrıyeten haber spikerliği yapıyor kendi diyor.
Kendisi. Flash TV'de.
Bir gün davet edeceğim sana diyor.
Ne zaman?
Biraz beklettireyim seni diyor. Biraz sonra diyor telefonla arayacağım. Telefonumu verdim. Ya ablanın ver ya kendinin ver diyor. Kimin verirsen ver arayacağım seni. Seni oraya çıkartmazsa bana da Seyhan demesinler diyor. Ama her şeyi anlatacağım diyor. Tamam mı?
Nasıl her şeyi anlatacakmışsın?
Yani nasıl YouTube fenomeni oldun, nasıl bu hale geldin hepsini ama söyle diyor, tamam mı?
Abi senin YouTube fenomeni nasıl olduğunu bilmiyor muyuz?
Hı hı.
<laughs> Oranı buranı aç aç oldu Cenk abi. Seni şimdi ilk Ümit Erdem patlatmıştı değil mi?
Ümit Erdem, Savaş Ay A takımı rahmetli. Ondan sonra Şener Boz.
Şener Boz'u geç. Şener Boz ne?
He işte.
Şener Boz'un videoları mı izleniyor sanki?
He, bir de Madame Marika diyorlar. Madame
Madame Marika. Bir gün şimdi Madame Marika ile seni yan yana ne zaman çekiyoruz?
İstiklal'de işte o şu anda koronaymış abi.
Korona mıymış?
Hı hı.
Geçmiş olsun diyelim.
Atlatsın, atlatsın. Getiririm onu da utanıyorum buraya getirmeye.
Niye?
O soyunma hastalığı var benim gibi onda da abi.
<laughs> Nasıl soyunma hastalığı var abi?
O da kamera.
Abi burada bak karşılıklı pompaya başlamayız sonra sıkıntı yaşamayalım bak. <laughs> Aa, öyle olmaz. Fabrik nasıl gidiyor?
Ha?
Fabrik.
Gitmiyorum ki.
Nasıl? O gün gideceğim dedin videodan sonra.
Gittim girdim çıktım öyle tat alamadım ettim.
Tad alamadın mı?
Sıkıntıdan duramadım içeride.
Senden tat alabildiler mi? <laughs> Sen tat alamadın, onlar alabildi mi?
Aldılar. Fazla durmadım ya, bir iki mi çıktım.
Allah. Bayağı erken çıkmışım maşallah. Normalde kaçta çıkıyorsun? 5'te. Sabaha kadar pompi. <laughs> Durumlar nasıl? Sağlığın nasıl? İyi misin?
E işte.
Gene geziyorsun.
Hı.
Aradılar beni Cenk'çin geldi diye. Dedim geleyim bir abimi göreyim.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim Cenk abim. Sen iyiysen ben de iyiyim. Biliyorsun ben seni severim abim. <laughs>
Yaşar abi de özledik gelmiyor.
Yaşar da buralardaydı. Dün de buradaydı.
Özledim yani.
Ne yapacaksın Yaşar'ı? Bak Yaşar sana sulanıyordu en son, ben sana söyleyeyim.
4 aydır görmüyorum yani bir göreyim.
Nasıl görmüyorsun? Daha iki ay, bir ay önce video çekmişim.
He vibratörle.
Nasıl 4 ay vibratörle?
Tamam.
Hadi bak yorumlara diyorlar ki param yok param yok diyor, 600 liraya vibratör alıyor diyor.
Hı hı.
Nasıl olacak bu iş?
Ne yapayım yani?
Ama senin de bir ihtiyacın var yani sonuçta.
He. Ben kendime dost tutmuyorum. Ben öyle şeylerle avunuyorum.
Yani dost tutsan daha fazla para vereceksin.
He.
Ha. O para olmadığı için onu alıyorsun anca.
He.
Onu da taksitle alırsın zaten sen. Bence bir kere de vermemişsindir. Nasıl aldın abi onu? 600 liraya aldın. Ne yaptın da aldın?
Aldım.
Nakit aldın.
Hı.
Parayı verdi yani.
Birisinden sinyal attım, onu aldım işte.
Nasıl bir sinyal ama o önemli.
Böyle.
<laughs> Nasıl sinyal göster ki? <laughs> Cenk abi ya ne yapıyorsun abi? Bak bir seneden fazladır biz seninle görüşemedik ya.
Fazla oldu ya.
Pandemide geliyordun, burada oturuyordun, çay kahve içiyorduk. Polisler bizi bastı. <laughs> Biliyorsun neler oldu.
Niye, ne oldu?
Polisler bastı ya bizi sen burada otururken kaldırdılar seni geçen sene diyorlar. Ha hatırla.
Evet tamam, pandemiden beri buradaydım aşağı yukarı.
<laughs> Her dakika geliyordun, arıyordun beni.
Evet.
Arattırıyordun Metin geldim diye. Ben de geliyordum senin için.
Bir olaydan dolayı gelmiyoruz galiba. Bilmiyorum Metin abi.
Abi pandemi sıkıntıydı.
Hı hı.
Ama sen pandemi dinlemiyorsun ki. Sen gene dışarıdaydın pandemide.
Hiç ben korona olmadım abi. Ben şaşıyorum.
Nazar değmesin abi işte. Ben de olmadım Allah'a şükür.
Evet. Hı hı.
Olmayan nadir insanlardan biriyiz.
İki tane bir yöntek oldum. Abla yaptı.
Hani üçüncüyü olmuştun?
Üçüncü olmadım abi.
İki tane mi oldu?
Hı. Acıbadem dolapçı.
İyi. İmza da az kaldı. Bir ayın kaldı.
He.
Kurtuluyorsun.
Evet. Kartal ne oldu, gelmiyor, özledik.
30 günü 25 günü falan kaldı. Tam bilmiyorum da az kaldı. Ya. Bir aydan az kalmıştır. Geliyor. Geçen yazdı bana zaten. Onu özledim dedi. Gelince öpeceğim.
Ne yapacaksın yılbaşı Metin abi?
Abi yılbaşında vallahi bilmiyorum. Herhalde Bulut'la takılırız yılbaşında. Sen ne yapacaksın? Var mı plan?
Hı?
Var mı planın?
Var.
Ne yapacaksın? Söyle bakayım ne yapacaksın? Söyle söyle. <laughs> Nasıl bir laço buldun gene söyle.
Yok lan vallahi.
Ne oldu ya söyle. Niye güldün öyle?
Yok ya.
<laughs> Söyle söyle. <laughs> Söyle sen boşa gülmezsin.
Bir yer var kafamda, oraya giderim abi.
Neresi mesela orası?
Hı?
Söyle bakayım neresi?
Yok lan, gitmem ben. Duruma göre Metin abi, sen de görürsün.
Laçoyla mı laçosuz mu?
Nasılsın mı?
Laçosuz. E sen laçosuz yılbaşı geçiremezsin abi.
Doğum günüm var biliyorsun.
Kaçında?
31.
31'i.
Aha.
Tam da tarihinde doğmuşum be Cenk abi.
Ne alacağım bana?
<laughs> Bir tane 31 alayım sana. Vallahi tam da tarihi.
Gönlünden kapanı al yani, ne alırsan.
Alırım abim sana hediye. Ne istiyorsun sen?
O gün ne alırsın?
Oynar başlıklı vibratör alayım mı?
He, daha iyi.
Olur mu?
Ne olur?
Heh, söyle söyle.
Hı?
Söyle, ağzından böyle çıkacak gibi oluyor, söylemiyorsun.
Var bir yerde planlıyorum.
Söyle bak, söyle bakayım, orası neresi?
Hı?
Orası neresi?
Ne?
Fabriğin oralarda mı?
He.
X-Large falan mı?
Hı.
Ama sen tek başına ne yapacaksın X-Large'da?
Ne yapayım Metin?
<laughs> Tek başına değilsindir sen. He?
Bugün biraz buldum ha.
Ne kadar buldun?
Saymadım ama.
Daha dün sana Seyhan söyledi 200 lira vermedi mi?
Harcıyorum Metin ya.
Maşi 60 lira mı kaldı? Çok yiyorsun be abi sen de.
Fena yiyorum Metin. Bugün para mara dayanmaz.
Vallahi billahi bu yemeği azalt biraz, azalt.
Adam batırdım vallahi.
Laçolara da para veriyorsun. Onlar sana versin. Sen niye onlara veriyorsun? Tabii adamı yakışıklı görüyorsun. O sana vereceğine sen ona veriyorsun parayı. Hem de veriyorsun. <laughs> Nasıl olacak bu iş? <laughs> Heh, Allah'ım her videoda onlar çıkmazsa olmaz. Gene çıktı.
Ama bunları çok saydım ben.
Kim o?
Yabancı, zenci.
Zenci mi? Sen zenci diye seviyorsundur.
Hı hı.
Ama o zenci değil. O zenci değil.
İngiliz mi?
Bir tanesi zenci pardon. Diğeri de beyazımsı zenci. O nasıl bir şeyse. Senin niye böyle zencilere karşı bir duyarlılığın var?
Hastalığım var Metin. Hem de fena var ya.
Seni gönderelim abi böyle güzel zencilerin olduğu Brezilya'ya falan. Ha? Amerika'da da var. Amerika'ya da olur.
Hı.
Gönderelim seni, orada rahat rahat yaşa. Orada da bu işler hani rahat ha.
Hı.
Yolda molda her yerde. <laughs> Zaten sana fark etmiyor. Çatı katı falan.
Burası sıkıntı zaten ya.
Burası sıkıntı, biz Müslümanız abi yani o işler yapılmaz yani.
Ha ha tamam.
<laughs> Ama sen tutamıyorsun kendini maşallah.
Metin bugün her taraf polis ya.
Niye? Ama cumartesi ya abi.
Ha anladım.
Cumartesi o yüzden.
Sivillere kadar ben tanınıyorum Metin, kurbanın olayım. Yollardaki sivillere kadar, bütün sivil ekip arabalarına kadar o vibratör nedir amına açmışım diyorlar.
Sesini yükselt biraz, duymuyoruz.
Abi bu orospu galiba diyorlar siviller. Gelirken Mecidiyeköy'den. Hemen aklıma sen geldin.
Ben niye geliyorum aklına senin ya? <laughs> Ben nereden geldim aklına senin? <laughs> Ulan ben ne dedim de aklına geldi. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Seni siviller miviller iyi tanıdı artık.
Patlama yapmışım Metin.
Vallahi billahi. Bu iş ne olacak abi?
Ben yandım Metin. Senden sonra ben gittim ya. Terörle mücadele bana arabayı camını aç, Kur'an evliya çarptı. İlk defa böyle bir şey Metin. Metin ilk defa böyle bir şey. Karakol gibi girmiş diyor ya.
Ne diyorlar?
Terörle mücadele.
Sana kol gibi mi girmiş diyorlar?
Girmiş diyor ya. Bu işte mim yapmışım diyor.
Dememişlerdir öyle bir şey. Dememişlerdir.
Vallahi.
Dediler mi?
Vallahi arabanın camını açtı. Konuştuk. Bayağı konuştuk.
Abi seni de yolda geçen herkes tanıyor.
Bakıyorum internete, herkeste videom var. 20 saniye 30 saniye video çekmişler. Arabanın camının içine girip video çekiyorsun ya.
Hayır, terörle mücadele nereden biliyor Metin abi ya?
Bak dikkat et, iffet yaparlar.
Terörle mücadele korktum ya.
Abi tanırlar, izliyorlar. Arabanın camına kafanı bir sokuyorsun, camı bir kapatacak, iffet yapacak sonra sana. Ama senin de hoşuna gider, sıkıntı orada yani.
Köpek ısırma olayı da geçti zaten. Polisler soruyor.
Ben onu bilmiyorum abi. Ben o zaman yoktum.
Ha, yine oldu.
Ne oldu, köpek mi ısırdı seni?
Ha 2017 tamam.
Oo. Köpek ne zaman ısırdı seni?
2017 annem yaşıyordu.
O zaman niye vurdu köpek ısırdı seni? Nasıl ısırdı?
İğne oldum ya.
Tam iğne oldu da nasıl ısırdı seni?
Kilisenin köpeğinin yanına gittim ya.
Sert ısırdı.
Ha.
Bak köpeğe bir şey yapmaya kalkmadın değil mi?
Yok canım.
Ha, o sana bir şey yapmadı. Bir ısırdı. Kuduz iğnesi falan oldu mu?
Oldu mu?
Tamam abi. Olduysan sıkıntı yok. Şimdi yılbaşında sen hangi laçoylasın? Anlat bakayım. Zenci mi?
Bilmiyorum ki. Adnan galiba.
Adnan kim?
Fabrikten birisi ama dur bakalım.
Erkek mi?
Hı.
Erkek mi?
Hı.
<laughs> Doğru söyle. <laughs> Ulan erkek mi deyince yüzü gülüyor be.
Vallahi.
<laughs> Ne oldu, sustun gene?
Yok.
Böyle bir an düşünüyorsun, bir şeyler düşünüyorsun, susuyorsun. Ha gene ne? Abi o cep nasıl bir cep Allah aşkına ya?
Her şey var.
Tombala gibi. Ha gene çıktı bu da. Şu üstünü bir temizle üstünü.
Heh.
Şu üstünü bir at abi. Gene maşallah gömdün yemekleri.
Yiyorum ben her yerde.
Zaten şunsuz da gelmiyorsun yani. Çerez olmadan. Bu kim? Kim bu? Gayrimenkul uzmanı kim? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? O ne hareketler öyle? <laughs> Söyle bakayım.
Hı?
Ne oldu?
Yukarıdan birisi. Beni izliyormuş.
Nereden?
YouTube'dan izliyormuş da olmuş.
Ha, selam için mi onu gösterdi yani?
He.
Ha iyi. Ne bileyim bir anda gülümsedin de.
Yok vallahi kral.
<laughs> Yani Cenk abimiz bayanlara karşı bir şey yapamıyor.
He.
Ama bence yaparsın abi.
Vallahi.
Biz Yaşar'ı da alalım, sen ben Yaşar gidelim böyle bir gezmeye. He?
Tamam.
Bir Karaköy turu atalım. Ama sen çok hızlı yürüyorsun abi, ben sana yetişemem ya. Sen soğuk sıcak bilmiyorsun, devamlı yürüyorsun <laughs> yani.
Ne yap?
Yazın ne yaptın? Yaz nasıl geçti?
He. Erdiler var, onlar çekiyor beni.
Aha.
Ümit. O çocuk Londra'daki. Türk iş.
Ha bir tane videonu gördüm senin, böyle güzel giydirmişler filan. Bir video çekmişler. Gördüm o videonu.
Denize götürdüler beni.
Denize mi?
Ha.
Ne güzel abi.
Bir sefer.
İyi, Allah bereket versin. Gördüm senin ben deniz videolarını ya, güzeldi. Bum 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 atlıyordun.
Hı.
<laughs> Ama sen seviyorsun deniz. Adaya mı gittin?
Kınalı.
Kınalı'ya. İyi abi.
O çekimden ben 200 lira aldım.
Kimin çekiminde? O şeyden. İyi. 200 lira para mı verdi sana? O kadar izlenmeye. 150-160 bin kişi izlemiş onu.
Vay vay.
Ama videoda o kadar kazanmıştır herhalde. Şener Bozbey'le görüşüyor musun? Ne oldu, o seni yakalıyordu Taksim'de. Merhaba arkadaşlar, bugün gelecekteyiz filan diye.
Adamın parası yok yani. Boş ver.
Ha, vermiyor, sen de çekmiyorsun.
Ne yapayım?
Şimdi Madame Marika ile ne zaman video yapıyoruz?
İşte görürsem ama o buraya gelir mi gelmez mi? Devam et.
Tam biz gideriz İstiklal'e.
Ha, tamam.
Biz İstiklal'e gideriz, biz sen İstiklal'e çekersin. Olur mu? Tamam abi, bir şey söyleyeceğim mi? Kapatayım bu videoyu. Söyle bir sevenlerine de ki bak tekrar video çekmeye başladık. Abone olun. Like atın da.
Abone olun, like atın.
Heh.
Tekrar videolar geliyor.
Heh. Bir öpücük at abi.
Gündeme zaten bomba gibi düşüyorum şu an.
<laughs> Ne gibi?
Bomba gibi yani.
Sen düşersen füze gibi bir şey olur vallahi, ben sana söyleyeyim. Bir öpücük at sevenlerine abi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.